Merhaba YouTube, hoş geldiniz yeni bir videoya. Bugün ne yapıyoruz? Bugün sanayiye gidiyoruz. Böyle Evoque görünce içine bakıyorum, özür dilerim Evoque <laughs> sahiplerinden. Çünkü 2.0 benzinli atmosferik bir arabayı sene olmuş 2020 kim alıyor diye. <laughs> Ama tabii kötülemiyorum, yanlış anlamayın ama birazcık mantık dışı. Gerçi araba işi çok mantıklı işler değil. Özellikle Evoque gibi arabalar çok mantık işi değil. Velhasıl kelam, konumuz o değil şu an. <laughs> Konumuz sanayi şu an. İncekten iniyoruz abi. Böyle sakin bir cumartesi sabahı oluyor. Anlam veremedim biraz bugün. Çok böyle dolu değil. Saat de aslında 9:20. Yani geç kaldık. <laughs> Neyse ben gidiyorum. Sanayide görüşürüz. Şimdi arka tamponu söktük. Şu arkadaş bizim şeyimiz. Bizim orijinal tamponumuzun backingi. Şu da M tamponun backingi. Yani backing dediği işte tamponun arkasında olan bir şey. Şimdi buraları yıkayacağız. Böyle. 28 egzozumuz da orijinal. <laughs> Orijinal yerlerine yapıldı. Çift kafa olmasını biz noyan böyle benim kafadan o da. Araba sırf çift egzoz olsun diye 28 susturucu aldık. <laughs> Güzel oldu. Hem flow'u arttırıyor hem neyse bahsettik bunlardan başka videoda. Şimdi bu tarafı alalım. Tamponların altı yıllardan beridir böyle çamur oluyor, çamur oluyor diye yeni tamponları takarken yıkadık altını. Çok öyle detaylı bir yıkama yapmadık çünkü gerek yok. Güzel böyle bir tozu, toprağı, kumu, böyle incecik kum olmuş. Onları indirdik. Arabanın ön tamponunu söktüğümü hatırlamıyorum. Sanırım ilk defa mı söktüm? Galiba. Ön tamponu aktardık. Şimdi arka tampon takılıyor.
Hangisi? Evet, bari gördün canım, adam başlamış abi. Sen başlamak bitmiş yarısı.
Sanki kitap gibi oldu ya. Dışarıda da bakarız. Hadi bakalım.
Hadi bakalım, hayırlı olsun M paket. Şimdi arka difüzörle şey takacağız. Bir tane sağ şeyimiz yok. Reflektörümüz yok. Soldaki var, sağdaki kırıktı. Attık onu. Bir de difüzörü takacağız. Difüzörü de 28 takacağız. Hadi bakalım dışarıda bakalım bir de. Seyit abinin de eline sağlık. Abi eline sağlık. Allah razı olsun.
Abi teşekkür ederim. Güle güle kullan.
Vallahi kitap gibi oldu. Bir de dışarıda temizleyince bakalım. Güzelce şu ön tarafı da halledelim. Bugün dursun değil mi abi şeyler?
Dursun abi. Bugün dursun ki sağlamlaşsın, kurusun iyice, evet.
Aynen. Yapışsın iyice. Hadi bakalım bir çıkalım dışarı. Diğer kameramızın şeyini unutmuşuz. Kartını boşaltmayı unutmuşuz. O yüzden tek kamera oldu. Seyit abiden çıktık abi, izlediniz zaten. Güzelce taktık tamponu. Dışarıda da baktık, vallahi rengi kitap gibi oldu yani, uğraştığımıza değdi. Dün birkaç tane soruyla karşılaştım ben. Abi orijinal renk olmuyor mu? Orijinal renk kodundan alınmıyor mu? Bilmem ne yapılmıyor mu diye. Abi orijinal renk koduyla alınıyor fakat arabaların üstünde, hani bu araba 2014 model bir araba. Hani gördüğü güneş, dış şartlar, işte üstündeki seramik bilmem ne, hani polisajı, şusu busu hepsi etken abi. Bu etkenlere maruz kalan boyayla sıfır fabrikasyon boya aynı olmuyor hiçbir zaman için. Bunun sebebi de hani dediğim şeyler, hani bu yüzden böyle. Hani bu kötü ya da iyi veya hani eksik bir şey olarak değil bu. Çünkü bir hafta sonra boya geldi fabrikadan araba. Bir hafta sonra yine atın yine tutmaz ki zaten çoğu zaman öyle tutturamayan adam çok oluyor boyasını. Dışını arabanı yıkadıktan sonra son böyle bir de göstereceğim rengini güneşte şeyde. Nasıl olacak, nasıl bitecek bakacağız. Mustafa abilere geldik şimdi. Burada difüzörle bir ufak tefek parçalar var. Onları alacağız. Oradan geçeceğiz. Hadi bakalım. Hemen performanstan difüzörümüzü aldık abi. Arka orijinal reflektörü de aldık. Soldaki zaten orijinaldi. Sağdaki Good Boy'u aldığımızda Good Boy'u attık çöpe. Bunu aldık orijinal olsun ikisi de diye. Difüzörümüzü de kestireceğiz. Neden kestireceğiz? Çünkü orijinal 328 difüzör abi çok pahalı. Yani 1000 lira gibi bir parası var neredeyse. O yüzden şimdilik almayacağız abi. Şimdilik şunu bir kestireceğiz. Eğer bu iş, bu keyfimiz olursa, yani güzel durursa almayacağız abi. Güzel durmazsa ama Günah boynuna artık <laughs> alacağız. Ama şimdilik şunu yapalım. Bir de difüzörün gelmesi uzun sürüyor abi. Hani yok, Türkiye'de de yok zaten. Öyle olunca sıkıntı. Bunu kestirip takacağız şimdilik. Sonrasında bakacağız duruma. Hadi gidelim. Fiberciye geldik. Egzozumuzun orayı da kestik. Yan sanayi difüzör kullandık bu sefer. Çünkü neden böyle kullandık? Çünkü kesmemiz gerekiyordu 28 egzoz için. Orijinal difüzör kesmek istemedik. Orijinal 28 difüzörü de hem çok pahalı hem de istesek siparişle geliyor. O yüzden şimdilik bunu böyle kullanacağız. İki tane cıvatası eksik. Onu da Seyit abiye gidip tamamlayacağız. O kulakları basacak. O cıvataları da takınca işlem tamam abi. Hadi hayırlı olsun. Kesildi desem anlamayacaksınız ha kesildiğini. Çok güzel oldu. Eline sağlık Fatih abinin. Hemen performansa teşekkür ederim. Böyle ufak tefek şeyler için yardımcı oluyor bana. Şöyle söyleyeyim size. <clears throat> Benim için böyle ufak tefek şeyler ama siz eğer arabanızı M paketi çevirmek isterseniz hemen performans bu hizmeti size veriyor. Ben hani kendim buldum tamponları. Arkadaşımdan aldım. Kendim boyattım falan ama hemen performansa gittiğiniz zaman Mustafa abiler anahtar teslim size istediğiniz gibi veriyor. Bunu da kendileriyle konuşabilirsiniz. Seyit abiye gidelim. Son iki cıvatamızı da takalım. Ondan sonra arabamız tamam olacak. Bir 5-10 gün civarı, 10 gün falan bekleyeceğiz. Her şey boyamız falan da şey gibi olacak, kemik gibi olacak. Hepsi bitince de şöyle tertemiz bakacağız yani. Güzelce olacak inşallah Allah'ın izniyle. İşlerimizi hallettik. Ben bir hani bugün bu videoyu yapmam, yarına yapmam. Çünkü daha arabanın böyle bir tam yıkansın, böyle bir plakasını da takayım. Çiçek gibi çıksın, cam gibi böyle size vereyim ki şöyle güzel güzel bir video olsun. Hemen böyle sonucunu göstermeden bir video yapmak istemiyorum. Herkesin emeğine yazık çünkü. Tampon takmamızın üstünden bayağı bir süre geçti. Kusura bakmayın, işler güçler yoğunluk. Ancak vakit bulabildim. Tamponu şöyle güzel çekimini yapayım size dedim. Tamamen daha bitmedi. Nedeni de şeyin, tamponun zımparalanıp tekrar pastacılığa, yani bu boya atıldı, vernik atıldı, direkt takıldı arabanın üstüne. Bunlardan sonra bir daha son bir aşama böyle güzel parlaması için, güzel verniğinin böyle homojen olması için tekrar bir pasta yapılıyor, zımpara yapılıyor. Onun yapılması lazım ama yine dediğim gibi vakit bulamadığımız için o işleri yapamadık ama olsun yine de. Yani uzaktan ya da normal insana bir şey fark etmez. Çok da önemli değil o işler. Çünkü hani çok fark edilen işler değil. Ama hani bizim gözümüze takılıyor. Ben hani görüyorum böyle ufak tefek işte bazı homojensiz yerleri falan. Onlar olabilir ama hani videoda da göreceksiniz. Şu an yapılmamış hali bu. <laughs> Bayağı çiçek gibi tamponlarımız falan. Sizleri böyle baş başa bırakayım.
Marşpiyerlerimiz de hatasız. Güzel bir araba M paket istemiştim. Bu da bu arabada çok güzel oldu benim gözümde. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Paçalıklar benim zevkim. Hani ben seviyorum paçalıkları bu şekilde. Ama tavan barı hani zevk veya şey değil. Hani güzel gözüksün ya da modifiye olsun, German style'a falan o kafada bir şey değil. Ben bisiklete biniyorum abi. Kilo vermemiz lazım. Bisiklete biniyorum. Üstünde bisiklet taşıyıcısı oluyor. Bu yağmurlu mağmurlu gidiyordu havalar. Gerçi şu an bayağı güzel. Bugün de binebilirdik ama arabanın işleri var. <laughs> Bisikleti bağlıyorum abi üstüne, götürüyorum bisikleti. Güzel böyle işte Mogan'dır, orasıdır, burasıdır, bisiklete biniyorum. Zevkli oluyor, güzel oluyor. O da öyle bir ayrıntı vereyim size. Yani bunlar da Thule'nin tavan barları, Edge barları. Bunların videosu da gelecek yakında. Gidip aldık İstanbul'dan onları. Neyse, velhasıl böyle. M paket buydu. Evet, şimdi maliyetten bahsedelim. Nedir abi maliyeti? Biliyorsunuz abi ben orijinal taktım komple her şeyi. Bu da ne demek oluyor? BMW logolu olmuş oluyor. Yani orijinal arabadan çıkartıyorsunuz. 40. yıl ya da M paket bir arabadan çıkartıyorsunuz. Boyayıp bizim arabaya takıyoruz. Tamamen o şekilde oldu. Yani orijinal, yani hiçbir farkı yok fabrikasyondan. Bütün tamponlarının yanında bütün tampon iç parçaları da işte bu gördüğünüz videoda zaten arka bagalit var. Öndeki parçalar var. Onların hepsi ve hepsi fren şeyleri falan var. Onlar önemli. Fren soğutma boruları falan var ön tampondan gelen. Onların hepsi orijinal abi. Bunlar da tabii maliyeti arttırıyor. Nedir abi? Şöyle 2750'ye, 3250'ye falan Good Go marka, yani bilmiyorum o civardaydı ben baktığımda. Şu an belki 5 lira falan olmuştur ama emin değilim. O fiyatlarda bu Good Go marka her şeyi dahil, bütün parçaları dahil sanırım yani M pakete çevirebiliyorsunuz bu arabaları. Bizim maliyetimiz ne oldu abi? Bizim sadece ön tamponumuz 3250'ye mi geldi? Öyle 2750'ye mi geldi? Öyle bir paraya geldi. Toplamda Fırat abiden aldım bu arada tamponları. Fırat abi kendi arabasını söktü, dağıttı, sattı. Sonra kendine bir M paket 328 aldı. Baya güzel onun arabası da. Onun da videosunu çekelim inşallah 328. O bana bayağı uyguna verdi yani. Hatta ben dedi senin arabanda görmek istiyorum Kaan bunları dedi. Kendisi söyledi, aklımda benim yoktu. Hatta borç harç aldık şeyleri, tamponları falan. Bayağı zorladı bizi hatta o civarda. Ha şimdi gelelim abi, toplamda 6 ve 7 bin arası bir paraya biz tamponları mal ettik. Yani bütün, bütün parçalarını mal ettik. Ufak tefek işte M paket, onun M performans difüzörü vardı. Normal difüzör aldık. İşte bir iki parçası kırıktı, onları değiştirdik, yeniledik.
Onlarla beraber yani 6,5-7 arası bir paraya biz tamponlarımızı aldık abi. Seyit abiye boyaya verdik. Boya ve kaporta işlemleri, yani kaporta işlemleri nedir abi? Tamponu takmak. Yani tamponu takması da ayrı bir ücret gerektiriyor. Çünkü hani ayrı bir iş. Yani boya ayrı iş, kaporta ayrı iş. Bunu çoğu zaman insanlar kaçırabiliyor. Boyaya veriyor arabayı. Kaporta, yani bir yazı mesela işçilik yanına kaporta işçiliği yazılıyor. Bu ne falan denebiliyor. Öyle bir sıkıntı var. Kaporta işçiliği de ayrı bir maliyet. Yani biz toplamda yaklaşık boyası, kaporta işçiliği, ıncığı, cıncığı yani 9.000 liraya falan, 10.000 liraya, 9.000 liraya falan hallettik abi. Yani nedir ne değildir, biz indirim aldık, şu aldık, bu aldık. Hani ustamız Fırat abi uyguna verdi. Yani ortalama bir 10.000 lira maliyeti var abi bu M pakete çevirmenin o zaman için. Bu ne zamandı? 2 ay önceydi abi. Şu an ne olmuştur bilmiyorum. Çıkma tamponları ne alemde bulabilirsiniz onu da bilmiyorum. Ama temiz çıkmalar biraz maliyetli abi. Biraz sıkıntılı abi. Biraz problemli oluyor. O çok yani fiyatları yüksek oluyor. Hani 1000 liraya da tampon var çıkma ama ağzı yüzü dağılmış, kulakları kopmuş, fibercide 50 kere tamir edilmiş, çart olmuş, çurt olmuş. Böyle saçma sapan işler oluyor ki şuradan da hatırlarsınız belki abimin arabasını 7'ye çevirmiştik. Yine komple orijinal parçalarla. Onun tamponunu 2 kere falan biz aldık tamponu. Geldi tamponu geri yolladık hani. Çok saçma çıkma tamponlar denk geldi. Hatta arka tamponunu sıfır orijinal almıştık MM Performans'tan. MM Performans Türkiye'den, Mustafa abilerden. Benim difüzörüm oradan. Difüzörün üstündeki şu şeyler var. Gözler var, o kedi gözleri var. O kedi gözlerini hemen performanstan aldık. Ufak tefek böyle M yazıları, şunlar bunlar yine M performanstan aldık. Ha ben çıkma aldım, denk geldi. Ben hani buldum. Sıkıntı olmadı arkadaşımdan. Fakat siz yaptırmak istiyorsanız abi aşağı link bırakıyorum. MM Performans'ın Instagram adresine girip onlarla iletişime geçebilirsiniz. Yan sanayi tampon işi de yapıyor. Orijinal tampon isterseniz çıkma tampon, hatta sıfır tampon dahi isteseniz sıfır tampon da getiriyorlar. İsteğinize bağlı, hani sizin harcayacağınız paraya bağlı olarak değişiyor. Hani bu şekilde siz de oradan yaptırabilirsiniz. Böyle ben gibi zorlanmazsınız. Ben gibi bir ay, bir buçuk ay beklemezsiniz. Hemen anahtar teslim bir hafta içinde falan, yani 3 gün 4 gün içinde boyaya bağlı olarak yapıyorlar. Güzelce teslim ediyorlar. Ali abiler boyuyor zaten, onların boyası da o. Ali abi de zaten benim çok sevdiğim bir boyacı. Seyit abi bizim zaten kendi ailemizden bir birey artık, arkadaşımız. Ali abiler de öyle. Şimdi ayırmak olmaz, ayıp olur kendilerine ama Seyit abiye teşekkür ederim. Benim nazımı çekiyorlar. Araba işi ayrı. <laughs> Araba işi biraz daha şey hani zaten olan bir şey ama işte motosiklette olsun, kaskı boyattık geçen. Zekai abi Allah razı olsun. Ezgimi oynuyorlar vallahi. Olmayacak işler götürüyorum sürekli. Yapıyorlar. Allah razı olsun hepsinden.
Fırat abiye teşekkür ederim. Hemen Mustafa abiye çok teşekkür ederim. Mert abiye çok teşekkür ederim. Yakup'a çok teşekkür ederim. Doğukan'a teşekkür ederim. Bütün Hemen Performans ekibine çok teşekkür ederim. Bu şekildeydi. Böyle umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi belki şu an güneş vurunca bir böyle hare o gözükebilir. Pastası yapılmadı, seramiği yapılmadı en son. Onlar yapılacak. Göker abilerde yapacağız yine tekrar onları. Arabamız zaten seramikliydi. Kış geldi, kışlığa döneceğiz. Bugün de zaten bagajda kışlıklar var. <laughs> Onları halledeceğiz. Son bir verniği kaldı. Verniklerini hallettikten sonra o işi de bitireceğiz. Bu arada onların da videosunu çekeceğim. Ya bu videodan önce olacak ya sonra olacak. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşürüz. Şimdi ufak tefek ben size böyle bir B-roll shotlar falan çekeyim böyle. Çok kendi arabama yapamıyorum. Başka arabalara yapıyoruz da kendi arabamda biraz böyle terzi kendi söküğünü dikemezmiş. Neyse size güzel birkaç poz yapayım. Hadi görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Can it be your faith in?